iki bin on sekizde kötü bir tecrübemiz var.
Ama sonuçta hep birlikte bütün...
Onu da unutmayalım. Şimdi iki bin on sekizde mesela bir ortak adaylık teşebbüsü vardı
Evet.
Evet.
ve olmadı. Ülke tam beş yıl kaybetti bakın. Tam beş yıl. Yani çok detayına girmeyelim.
Yo, detayına girelim.
Ama şu anda da o...
Çok iyi konu açtınız.
Evet.
Vallahi bu, bu görüşü... <laughs> Hayır şöyle.
Ya çok geçmişe,
İsmail başka bir şey soracaktım.
İzninizle. İzle, hayır bir saniye bir saniye.
geçmişe çok döndüğümüzde oralardan çıkamıyoruz ya.
Şöyle hayır hayır. Yo yo. Yani siz de o çalışmaların içerisindesiniz diye anlıyorum o tarih itibariyle.
Tabii ki. Tabii tam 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 ortasındaydık, tam göbeğindeydik yani.
Yani siz o gün tam göbeğindeydiniz. Yani ben tam olarak
Pek görünür değildim ben ama tam göbeğindeydim yani.
çok iyi, çok iyi.
Evet.
Sırlarınızı döktünüz ortaya, çok iyi. <laughs> Şöyle Ali Bey, vatandaşlar da bilsin diye söylüyorum.
Bakalım dökecekler mi?
Hmm. Yani Sayın Abdullah, Sayın Abdullah Gül'ün muhalefetin ortak Cumhurbaşkanı adayı olması yönündeki girişimleri kastediyorsunuz.
Kimden bahsettiğimizi de söyleyin.
O gün e, sizce neden Abdullah Gül ortak aday olmalıydı? Neden olamadı?
Bugünkü duruma baktığımızda e, muhalefet ancak bir ortak aday çıkarttığında muhalefetin başarılı olması söz konusu olabilecekti. Sonuçta ne oldu? iki bin on sekiz, yani tam beş yıl kaybetti memleket değil mi? iki bin yirmi üç Haziran'da seçimi.
Neden olmadı sizce?
Olmadı çünkü o günkü o ortak aday e, formülü son günlere kadar giderken ki o zaman şöyle oldu. Yani diğer siyasi parti genel başkanları geldiler, bunu teklif ettiler. Ortak adaylık konusunda.
Kim teklif etti?
Yani Sayın Gül'e, yani diğerleri işte o günkü işte kim varsa yani işte isimler belli yani.
Kim teklif etti? Bilmiyoruz ki, soruyoruz.
Yani isimler belli. Şimdi çok şey yapmayalım o günkü çünkü hani biraz da şey görüşmeler yani.
Mesela Temel Bey mi? Kemal Bey mi?
Ee, şimdi şöyle diyeyim. Yani teklif edenleri topladığınızda eğer ortak bir aday olsaydı rahatlıkla seçimi kazanacak bir tablo vardı o dönemde. Yani bu sadece bizim değerlendirmemiz değildi.
Peki neden o teklif edildiği ortamda, Ali Bey teklif edildiği ortamda siz de var mıydınız?
Bağımsız bütün çalışmalar yani. Tabii ki vardı.
Ee, bu çok önemli bilgi. Bunu bilmiyorduk biz.
E, tabii, tabii.
Yani siz de vardınız ve Abdullah Bey kabul etti değil mi bunu?
Ama şu oluyor. Şimdi şöyle ama şöyle bir şart vardı o gün. Hı hı. Yani önemliydi. Yani ancak gerçekten hani hep beraber bir ortak duruş olursa bu iş olur. Yoksa öyle bir iki partinin destek verip diğer partinin destek vermemesi o ortak bir adaylık değil. O başka bir model zaten. O gün gelip de yani siz ortak aday olursanız biz sizi destekleyeceğiz diyenler son güne kadar sözlerinin arkasında dursa idi, o gün o iş olur idi.
Sayın bir de Demokrat.